Yusuf abi ne yaptılar da sen bu duruma düştün ya? Lan oğlum anime kızları nereye gitti lan?
İntikam almaya geliyorum M P C.
Alo, kimsiniz acaba? Yanıma gelip yüzünüzü gösterir misiniz?
Ha ha ha. Beni özledin mi M P C?
Sen kimsin lan?
Beni animasyona eklemediğin için çoktan unutmuşsun beni. Senden intikam almaya geldim M P C.
Vallahi dur bir yerden çıkacağım ama. He, sen pezevenk oğlusun. Ona hatırlıyorum ya sen. Ya seni animasyonla ekleyecektim de ya e, işte senin P N G'n gitmiş.
Ağzına sıçayım senin yalancı. Beni bilerek animasyonlara eklemedin. Hep beni ezdin. Şimdi sıra bende. Pezevenk oğlu seni. Piç.
Hayırdır oğlum, sen sekil mi yapıyorsun lan?
Gel ulan V S.
Tamam lan. Ee, bir şey değişmedi.
Sen beni hiç videolarına eklemedin. Şerefsiz.
E şu an videodasın.
Ne alaka amına koyayım? Piç, ben bu videoyu mu kastediyorum? Sen işte ne bileyim M P C soygun yapıyor, ne bileyim M P C taksici oluyor. Hiçbirinde eklemedin. O yüzden o Yusuf abiyi öldürdüm. Şimdi sıra sende.
Oo, aferin. Sen de M P C'nin bir çeşit düşmanı olmalısın.
M P C'nin tek düşmanı olmalı. O da benim. Başka kimse olamaz.
Lan oğlum sen benden ne istiyorsun lan? Hadi diyelim beni öldürdün. Ne kazanacaksın eline?
İntikamımı almış olacağım. He, bu arada senin yerine geçeceğim. Yani diyeceğim şu ki senin gibi giyinip kendimi M P C olarak tanıtacağım.
La bana baba sen. Sen kim oluyorsun da benim yerime geçiyorsun lan? İt ol it.
Ben senin özel bir düşmanınım. Beni kimse durduramaz. Ben bu dünyada herkesin yerine geçebildim. Şimdi sıra sende M P C.
What the hell? Çok da korktum.
Korkacağım tabii lan. V S başlasın.
Ne oldu lan?
Daha bitmedi. Arkana bak.
Onunu. Yeter lan. What ya?
Watch out.